Arkadaşlar, sizler için bir süredir ICO araştırmaları ve denemeleri yapıyorum. Bunlardan bir tanesi de Browniesswap'tı. Ben Browniesswap'a gördüğünüz gibi bir miktar alım yaptım. 100 dolarlık alım yaptım. Yaklaşık 1,5 hafta önce falan. Şeye girdi, PooCoin'e girdi, PancakeSwap'a falan girdi. Buralarda bir fırladı abi. Benim 100 dolarım oldu 1180 dolar falan yaklaşık. Hesaplamalarıma göre şu en yüksek fiyatta benim param, yani 1000 liram 12.800 lira falan oldu. Tabii ben bunu görmedim. Farklı projeler araştırmasını falan yapıyordum. Şuralarda falan bozdursaydım yine bayağı karlıydım ama olsun, şu an en dip seviyede olmasına rağmen yine %120 kârdayım. Yani yine 100 dolarım 220 dolar olmuş durumda. Bilerek satmadım. Çünkü bu ay Bitforex ve CoinTiger borsalarında listelenecek browniesswap. Bu yüzden yükselmesini beklediğim için satmadım. Aynı zamanda birkaç gün içinde CoinMarketCap'a da girip büyük ihtimal ilgi çekecektir. Biraz daha fiyatını yükseltecektir. Browniesswap nedir? Önce ondan bahsedelim. Browniesswap her alsatta bir getiri elde eden, elde ettiği getiriyle de yoksullara yardım etmeyi amaçlayan bir projeymiş. Sosyal bir proje. Burada zaten gerekli yol haritalarını takip ederseniz görürsünüz. Yaklaşık %12'lik her alsatta bir komisyon kesimi var. Yani PancakeSwap üzerinden alım yaptınız diyelim. %12'lik bir kesim olacak. Aynı zamanda satsanız yine %12, yani %24'e tekabül ediyor. Bunlardan toplanan paraların bir kısmı burn olacak, yani yakılacak. Bir kısmı şirketin eline gidecek, bir kısmı da yoksullar için dağıtacaklarını söylüyorlar. Elinde browniesswap tutanlara da aynı zamanda her alsatta komisyon gidecekmiş. Ben bazı ICO projeleri araştırdım. Hani paramızı %200, 300, %500, %1500 yapma olasılığı. Bunların araştırması içine girdim. Bakalım arkadaşlar, hep beraber ne yapacağız? Yeni projeler araştırıyorum. Yani Browniesswap'tan çok daha kaliteli, çok daha güzel olan projeler buldum. Onların araştırmalarını tamamladığımda tekrar resmi işte YouTube, Telegram, TikTok kanallarımda paylaşacağım. Browniesswap'a buralardan ufak ufak alımlar yapılabilir. Yatırım tavsiyesi değildir bu. Şunu unutmayın, her alsatta %12'lik bir yakım olacak. Bu kripto paradan alırsanız en az 1-1,5 ay satmayın. En az işte 2 hafta, 1 ay içerisinde bu seviyelerin daha da yukarılarına çıkacağını tahmin ediyorum bu projenin. Çünkü bir beklenti satın alacak insanlar. Sonuçta farklı borsalarda hacim topladıkça hacim de bunun fiyatını yükseltecektir. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Takipte kalın. Yeni projeler gelecek. Sizler için araştırmasını yapıyorum. Önce kendim yatırım yapıyorum. Sonra sizlere alınır veya alınmaz diyorum. Bunları göz önünde bulundurarak kendi riskinizi alarak bu projelere girebilirsiniz.